Efendim, şaka maka derken bu Gölge Fanzin onuncu sayısını çıkartmış. Bir tane de benim elime geçti, anladın mı? Baktım şöyle, bu sayı ağırlıklı olarak benimle ilgili. Anladın mı? Bu ızdırap içerisindeki kurbağa mıdır? Ne haltsa kendini kurbağa zanneden bir oğlan var yazan çizen bu dergide. Bu bilmem kaç soruda Ara Güler diye enteresan bir şeylerle uğraşmış etmiş. Sonra İbrahim Akyürek foto muhabiri Ara Güler istifa diye bir yazı yazmış. Gölgede röportajda Best of Ara var. Yani benimle yapılan çeşitli röportajların, anladın mı valla, en babalarından oluşan bir derleme. Sonra benim çıkarttığım bir albümle hikaye kitabımın tanıtımları yer almakta. Bir fotoğrafçının günlüğünde yine benim de başrolünde olduğum bir anının anlatımı söz konusu bu yine o kurbağa çocuktan. Sonra tabii ki bir Ara Güler fıkrası var, anladın mı? Ben fıkra gibi adamım. Benimle ilgili fıkra olmazsa zaten olmaz. Sonra Murat diye bir arkadaş Ara Güler'i sevmiyorum demiş. Neden demiş bilmem tabii, daha okuyamadım onları tam olarak ama okuduktan sonra varsa söylenecek bir şey, anladın mı? Onu da söyleriz. Valla bir duayende yine Ara Güler var tabii doğal olarak. Ben tabii büyük bir duayenim, bunu unutmuyoruz. Sonra Ara Güler için ne dediler diye bir başka yazılar var. Bu kurbağa çocuk yine akse makse ne demekse, aksi mi demek acaba? A, G, S, E, Ankara, Giresun, Samsun, Edirne anladın mı demiş. Son olarak da Kaloi diye bir tane çizer var. Latin galiba bu herif. Bunun bir karikatürünü manipüle etmiş bu gölge fanzinciler. Sonuçta bana atıfta bulunulacak bir hale getirmişler. Bunun haricinde bilahare birçok yazı daha var ama temel anlamda tabii ki ben kendimle ilgili olanlar hakkında anladın mı konuştum. Şimdi nasıl ulaşacaksınız? Tabii internetten ulaşacaksınız bu gölge fanzine. Bunun içinde w w w nokta anladın mı? Tabii anladın mı yazmıyorsunuz. O bir ağız alışkanlığı olduğundan vallahi biz söylüyoruz. Golge tire fanzin nokta com yazacaksınız. Israrla tavsiye ediyorum. Bana da doktor etti. Günde en az bir kere on beş dakikalık seans olarak okuyacaksın dedi. Bu çocukların mottoları yani sloganları, anladın mı? Işığın olduğu her yerde gölgede vardır. Nitekim doğru. Ben onaylıyorum. Okuyun, keyif almaya çalışın, eleştirin, eleştirilin. İyi akşamlar. Anladın mı? Görüşmek üzere.